Merhaba arkadaşlar, Sümer Varlık Yönetim Hisse Analizi için karşınızdayım. Dün akşam canlı yayınımızda artık yeni bir analizi hak ettiğini konuşmuştuk ve yarın yaparım demiştim. Şimdi bunu yapalım. Özellikle 5 Kasım 2025 tarihinde analizini yaptığımızı hatırlatmak isterim. Kanalda hala analizimiz mevcut. 5 Kasım'da biz analizimizi yaptığımızda fiyat buradaydı arkadaşlar. Ve demiştik ki 388 direnci üstünde mum gövde kapanışı geldiği takdirde yukarı yönlü extension seviyelerini görmek isteyebilir demiştik. İşte 127.2, 141.4, 161.8 extension seviyelerini görmek isteyebilir demiştik. Yatırım tavsiyesi olmadan fiyatın 388 üstünde burada bakın bir günlük kapanış yaptıktan sonra ufak düzeltmesini, şu çıkışın ufak düzeltmesini yaptıktan sonra güzel bir yükseliş hareketiyle extension seviyelerine vardığını, fiyatın gidebilmek isteyeceği tüm hedeflere gittiğini görüyoruz. En son 517 seviyesi bakın 161.8 extension seviyesiydi. Buraya da fiyat etiketi koymuştuk. Tam olarak 517.5 seviyesinden aşağı düşüşünü başlattığını görüyoruz ve en son 208 seviyesinde haftayı kapattığını görüyoruz. Şimdi <clears throat> yükselen bir takoz formasyonumuz da vardı. Bunu da çizmiştik ve yükselen takoz formasyonunun da kırılımı pek de iyi olmamış. Şimdi ben bu analizimi tamamen silip yeniden sıfırdan bir analiz yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu analizin artık hedefleri varılmış, işi bitmiş. Şöyle temiz bir ekranımı açtım. Hemen bir haftalık grafiği tekrar açalım. Şimdi haftalıkta tamam güzel bir yükselişin geldiğini görüyoruz. Ama sert de bir düşüşün başladığını görüyoruz. Maalesef biraz sert olmuş düşüş. Şimdi tabii haftalıkta bu arada bu çıkışın bir RSI'ye baktığımızda yani RSI zaten şu bölgelerden itibaren bir uyumsuzluk vermeye başladığını görüyoruz. Günlük grafiğe geçtiğimizde günlük grafik zaten aşırı alım bölgesine çoktan gelmiş. Bunun da uyumsuzluk verdiğini görüyoruz. Bakın şimdi <clears throat> bu sert düşüşten sonra günlük grafiğe geçtim ve günlük grafikte bakın bu bölgede bir destek bölgemiz var. Hemen buraya fiyat etiketimizi atalım. Düşüşlerde bizim için oldukça kritik bir seviye olarak görünüyor. Şöyle biraz büyütelim.
Tam seviyemiz bakın bu bölgede 196 seviyesi düşüşlerde oldukça önemli bir destek seviyesi olarak görünüyor şu an. Şimdi zaten buradan bir yükseliş hareketi geldi. Arada bakın ara destekler de var ama hiçbirinde tutunamadığını görüyoruz. Şu destek bölgesinde bir miktar tepki almış bakın şurada. Ama yukarı bir gün iki gün tutunup sonra tekrar aşağı sert bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Şimdi 196 seviyesinin ne kadar kritik olduğunu ekranımızda görüyoruz arkadaşlar. Sert bir düşüş var. Evet, bu çıkan impuls hareketi, haftalık impuls hareketi düzeltmesinin, yani bu düzeltme olayını biraz geçmiş ama 196 seviyesinin <clears throat> oldukça kritik olduğunu kesinlikle unutmayalım. Bunun altında neresi var? Bakın burası var. Burası da bir destek bölgesi ama 196 kadar tabii ki önemli değil. Şimdi <clears throat> Fibonacci bakacak bir durum yok çünkü bütün impulslarını yerle bir ettiğini görüyoruz. Şurada genel çıkışına baktığımızda bakın şuradaki destek bölgesi düzeltme hareketinden sonra şimdi normalde haftalıkta şu hareketin içindeyiz arkadaşlar ve düzeltmeleri çoktan aştığını, artık 196 desteğine doğru süzüldüğünü görüyoruz. Ama ben yine de bu yükseliş hareketine baktığımda 196 seviyesinin 70.7 Fibonacci seviyesine de denk geldiğini görüyorum ve burası oldukça gerçekten mühim bir bölge. Bakın sol taraftan şöyle bir çizgi atmak istiyorum. Bu bölge sol taraftaki gövde kapanışlarına baktığımızda mor bir çizgi attım. Mor bir çizgi bakın bölgede sürekli direnç görürken yukarı kırılıp şurada önemli bir destek aldığını, bu desteği aldıktan sonra yükseliş hareketinin güçlü olduğunu görüyoruz. O yüzden söyleyebileceğim 196 rakamı oldukça kritik görünüyor. Buranın takip edilmesi oldukça önemli arkadaşlar. Peki yükselişlerde nereleri takip etmeliyiz eğer bu bölgeden tepki alırsa? Şimdi özellikle burada kırılan bir destek bölgemiz var demiştim. Bakın bir günlük bir tepki almış. Şimdi bunun altında tabii ki fiyatladığını görüyoruz ama dönüşlerde bu seviye bizim için direnç olacaktır. Bu direncin üstünde atıp mum gövde kapanışlarını getirmesi gerekiyor ki yükseliş hareketini başlatabilsin. 240 seviyesi. Şurada ufak günlük bir direncimiz var. Bunu da çizelim. Ekranlarımızda bulunsun. Hemen şöyle fiyat etiketi atalım.
314.25. Tabii ki tepe direncimiz var arkadaşlar. Zaten fiyat buralara tekrar çıkarsa bir analiz güncellemesi yaparız. <clears throat> 517.5 zaten daha önceki analizimizin hedefi ve sert satışı yediği bölge 517.5 seviyesi. Buranın üstünde kapanış gelirse zaten yeni bir impuls hareketleri de başlar. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil ama şu an sert bir satış söz konusu. Acele etmeden 196 seviyesini takip etmek, beklemek, bu bölgeyi incelemek çok çok önemli. Umarım 196 seviyesi tutar, yoluna sonra devam eder. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.